Likya yolu o kadar kolay bir yol değil. Ya kısım kısım kolay olabilir ama zor kısımlar da var. Ya mesela kolay başlıyor, Antalya tarafında daha zor. Ve parkurlar biraz daha uzun ve konaklama yerleri daha yüksek rakımlı ya da aşağı gitmek gerekiyor, kanyonu geçmesi gerekiyor şekilde. O nedenle ilk olarak ilk kısımdan başlasın. <laughs> Ya Ölüdeniz'den başlasın. <laughs> Bunu tavsiye ediyorum. Kamp yapmaktan düşünüyorsanız yükünüze çok dikkatli olmanız gerekiyor. Yükünüz hazırlanıyorsun, ondan sonra yarım atabilirsin. Çünkü gerek yok. <laughs> Ya çok fazla şey taşımak gerek yok gerçekten. Ya YouTube'da çok video görüyorum. Bunu gerekiyor, bunu gerekiyor. Çant sırt çantanın üstüne bu koysun, bu koysun. Koyma. Gerek yok. <laughs> Merhabalar, ismim Kate, Kate Clow ama bir Türk ismim var, Kardelen. Ama o farklı bir şey, çok fazla kullanmıyorum. <laughs> Ama doksan altıda Türk vatandaşlığı gördüm. O zamanlardan beri Türkiye'de yaşıyordum ve yol keşif işleri falan takip etmiştim. Şu anda uzun vadeden beri biz bir derneğimiz var. Bu dernek ile beraber uzun mesafe yollara Türkiye'den Avrupa kadar bağlantı yapmaya çalışıyoruz. Ve o nedenle Avrupa'dan ortaklarımız var. Yunanistan'da, İtalya'dan, Balkanlardan birkaç ortaklarla beraber çalışıyoruz. Bu yollara eski Roma, ya Roma, İtalya'daki Roma, yeni Roma, ya İstanbul arasında bir bağlantı yapmaya çalışıyoruz. Yavaş yavaş devam ediyoruz ama bakalım benden sonra kim yapacak, nasıl devam edeceğiz bilmiyorum ama devam edeceğiz. <laughs> Öyle. Türkiye'ye seksen dokuz gelmiştim tatil için. Dağlara baktım ama o zamanlarda Türkiye'de pek fazla yürüyüş yolu yoktu. O nedeniyle bu dağlarda eski yollar keşfetmeye başlamıştım. Ben buraya yerleştim ve ara sıra dağlara gittim, dolaştım, eski patikalar falan buldum. Yerel halkla konuşmuştum. Bu patikaları birleşmeye başlamıştım. Çünkü Fethiye Antalya arasındaki bir potansiyel gördüm bir yürüyüş yolu için. O zamanlarda haritalarımız yoktu, Google Earth yoktu, G P S'leri yoktu. Um, <laughs> ya yol bulmak zor oldu. Sadece bir yol vardı, halkla konuşmak gerekiyordu. O nedenle bütün çobanlar beni tanıyor. <laughs> O nedenle yavaş yavaş A'dan Z'ye kadar keşfetmeye başlamıştım. Ondan sonra Garanti Bankası bir ödül verme planlıyordu ve müracaat ettim. Planımız çok sevdiler um, ve o nedeniyle iki sene falan beraber çalışıyorduk. Yol işaretledik, levhalandırdık. Halk Halktan hiç zorluk almamıştık. Onlar çoğunluk turizm seviyordu ve yabancı görmek istemişti. Çok ilginç bir şey köylü için. Ya hayatında belki başka bir yabancı hiç görmemişti. Yani İlk yürüyüş geldi zamanında. Ya ilgileniyordu. En büyük sorunlar bürokratik sorunlar. Çünkü Türkiye'nin ilk uzun mesafe yol ve yasal bir statüsü yoktu. Kimden izin alabilirim, kimden şey yardım edip alabilirdik bilmiyorduk gerçekten. Garanti Bankası bu konuda biraz yardım etti ama mesela proje Kültür Bakanlık'tan Turizm Bakanlık, Turizm Bakanlık'tan Orman Bakanlık, geri gitti, geri gitti, geri gitti. İki sene kadar. Ve <laughs> en son Kültür Bakanlık dedi ki proje bizim, tamam biz size izin vereceğiz. Ama iki sene sürdü. <laughs> Hala Likya Yolu'nun yasal statüsü yok ve o nedenle her sene kısım kısım kaybediyoruz. Ya biliyorsunuz özellikle Muğla ve Kaş civarlarındaki yeni inşaatçılık sonsuz gibi devam ediyor. Ve o nedeniyle villalar falan dağlarda yap yapıyorlar ve yol kısım kısım kapatıyorlar. Biz yeni kısım açmak zorundayız. Likyalar Hititlere bağlı bir uygarlık bildiğimize kadar. Ya Hitit belgeler falandan Likya isim olarak Luvi olarak o zaman da isim veriyordu. Ona Likya kuzey taraftan gelmiştiler. Ve bildiğime kadar ilk um, başkent Telos'tur. Ondan sonra Xanthos başkent oldu. Ondan sonra Bizans dönemi kadar Mira başkent oldu. O nedenle üç tane başkentten konuşabiliriz bizim bölgemizde. Ben neden yürüyorum? Tarih keşfetmek için yürüyorum. Ya da kültür keşfetmek. Ya da bitki, kuşlara, doğa keşfetmek seviyorum. Ya Likya yolu üzerinde bayağı um, endemik çiçekleri vardı. Likya yolu o kadar kolay bir yol değil. Ya kısım kısım kolay olabilir ama zor kısımlar da var. Ya mesela kolay başlıyor, Antalya tarafında daha zor. Ve parkurlar biraz daha uzun ve konaklama yerleri daha yüksek rakımlı ya da aşağı gitmek gerekiyor, kanyonu geçmesi gerekiyor şekilde. O nedenle ilk olarak ilk kısımdan başlasın. <laughs> Ya Ölüdeniz'den başlasın. <laughs> Bunu tavsiye ediyorum. İkinci olarak çok hızlı gitmeyin. Ya, ya hızlı gitmek gerek yok. Mesela yol beğeniyorsanız bir yerde mesela Kabak'ta iki gün kalabilirsin, G'de iki gün kalabilirsin, Kalkan civarlarında iki gün kalabilirsin, Patara'da iki üç gün falan kalabilirsin. Çünkü yol ayrılıyor da tekrar birleşiyor. Alternatif yolları var o, o bölümlerde. Kamp yapmaktan düşünüyorsanız yükünüze çok dikkatli olmanız gerekiyor. Yükünüz hazırlanıyorsun, ondan sonra yarım atabilirsin. Çünkü gerek yok. <laughs> Ya çok fazla şey taşımak gerek yok gerçekten. Ya YouTube'da çok video görüyorum. Bunu gerekiyor, bunu gerekiyor. Çant sırt çantanızda bu koysun, bu koysun. Koyma. Gerek yok.
<laughs> Hiçbir şey gerekiyor. İlk katılma gerekiyor, bir mat gerekiyor. Pek fazla başka bir şey. Ya Türkiye'de Mayıs sonundan Ekim sonuna kadar dışarıda yatabilirsiniz. Bir çadır gerekiyor. O nedeniyle pek fazla taşımak gerekiyor. Bir şey daha diyebilirim. Yani kamp yapmaktan düşünüyorsunuz. Yangına çok dikkatli olun. Ya bizim ormanlarımız, Likya yolu üzerindeki ormanlara cam ormanları. Yangın cam ormanlarda çok çabuk başlayabiliyor ve çok tehlikeli olabiliyor. O nedenle kesinlikle, kesinlikle bir ateş yakmayın. Çok fazla bir derinlik var Likya yolunda. Arka planda çok fazla bilgi var, ilginç şeyler var, manzaralar var, tarihi yerler var, ilginç kişiler de var. Şu anda Sidime'nin mezarlığa geldik. Ya nekropolis. Ya görebilirsin Likya döneminden ölmekten sonra hayata çok önem vermiştiler. O nedenle her aile için mükemmel bir taş mezarlık yapıyordu. Mezarlık yapıyordu. Mesela buna bakabilirsiniz. Görebilirsiniz ki iki katlı bir mezar oldu. Bu üst kat üstünde erkekler ve zenginler gömülmüştü. Ama alt katta az zengin üyeler falan koymuştu. Üstünde orada bir yazı var. Harfler Yunanca. Ya Sidime şimdi, şimdi çok küçük bir, bir yer. Ya bir mahalle. Aşağı yukarı kırk ev falan burada kalıyor. En büyük önemli işleri zeytincilik. Görebilirsiniz biz zeytin ağaç altındayız. Ve zeytin mevsimi geldik. Köylüler hepsi bunu topluyor şu anda. <laughs> Ya Sidime Likya yol için bir çekirdek noktası gerçekten. Yabancılar buraya gelmeyi çok seviyorlar. Özellikle Avrupalı. Çünkü Avrupa'da böyle bir şehir bulunmaz.